Mersin Jimnastik'te büyük bir organizasyona daha ev sahipliği yapıyor. Uluslararası Cimnastik Federasyonu takviminde önemli bir yere sahip olan ARTİSTİK, RİTMİK, AEROBİK CİMNASTİK 5. Akdeniz Gençler Şampiyonası Mersin Jimnastik Salonu'nda başladı. Mersin'in ev sahipliğinde organize edilen şampiyonaya 14 ülkeden 89 sporcu katılırken Türkiye'yi 12 sporcu temsil edecek.
I think we will be maybe 5 minutes.
Şampiyona artistik jimnastik müsabakalarıyla başlarken sporcular şampiyonluk için büyük bir mücadele verdiler. Türk milli takımında aerobikte Şimal Seyman, Okay Arsan, Göktürk Balcı, artistik dalında Zeynep Kurtuluş, Atiye Berra Karademir, Beren Bay, artistik erkekte Volkan Arda Hamarat, Ahmet Burak Ekici, Altan Doğan, ritmikte de Hatice Gökçe Emir, Defne Eylül Kılıç'la Deniz Oskay madalya almak için ter dökecek.